Kızlar haydi gelin öyleyse. Kızlar kızlar gelen mi, yanağızdan öpen mi? Siz ananız koynunda, ben soğuktan ölen mi? Kızlar kızlar gelen mi, yanağızdan öpen mi? Siz ananız koynunda, ben soğuktan ölen mi? Evet kızlar, ne yapıyoruz?
Salatalık soyacağız, salatalık.
Cacık yapacak.
Gene mi işler gelinlere kaldı?
Al.
Sen de mi gelinsin abla?
Yok, ben komşusuyum.
Ha, bakayım yeni sen kimsin abla?
Ben de kardeşinin hanımıyım. Ben de gelinim.
Ha, sen de gelinsin. Ha.
Üç elti.
Ay canlarım benim.
Üçümüz de eltiyiz.
Abla sen kimsin?
Ben teyzesinin kızıyım.
Burada işleri genelde gelinler yönetiyor, bu soyma işlemleri.
He he.
Salatalığın yanında bunlar ne? Acur değil mi bu?
Hı hı.
Evet.
Bunu karıştıracağız.
Bunun içine mi karıştıracağız?
Hı hı.
Neden?
Çok güzel olur da ondan.
Ha. E bunları biz yıkamadık.
Onlar
Yıkanık geldi bunlar evden.
Ha, yıkadınız dünden.
Hı hı.
O zaman ben biraz yiyeyim mi?
Yıkandı geldi evden.
ye ye.
Bu acur buranın acuru mu?
Hı hı.
Bismillahirrahmanirrahim.
Tazesinde alayım.
Oh.
Taze ye. Birkaç tane at yersin.
Kızlar kahvaltı yapmadı. Bu benim mideme oturur. Yeme desenize. Kızlar hava sıcak. Cacık olmazsa olmaz.
Olmaz.
İçine buz da atacağız mı?
Olmaz. Tabii ki soğuk olacak.
Ay işin en zor kısmı da sen yapıyorsun vallahi abla, baksana onu yapmak zor ya şimdi, değil mi?
Ya şimdi hepsi aynı yaparız.
Senin yok mu çoluk çocuğun? Kız neredeler?
Var, yatıyorlar, yatıyorlar evde.
Yardıma gelsinler.
Gelinim var evde. Ufak çocuğu var, onunla yatıyorlar.
Biz
Gelirler, birazdan gelirler.
E, e sen gelinine laf etmiyor musun? O yatıyor sen geliyorsun.
Hayır, niye? Yok, niye laf edeceğim gelinime?
E niye yatıyor?
Yatsın.
Olur mu öyle şey? Sen
Olur
gelinler yatar yatar.
çalışıyorsun.
tabii.
Bizim burada gelinler yatar, taze
He.
Ama bak burada gelinler çalışıyor işte.
gelinler. Ya bunlar bunlar gelin mi ki?
Çalışsak. Biz kocadık gayrı.
Bunlar hepsi babaanne, anneanne.
Yaşlı.
Ha, gelin evde, gelinler evde.
Aa!
Açar aldığımız gelinler evde.
Yeni gelen gelinler iş tutmaz.
E, çocuğu var.
Niye?
Yapmıyorlar, yapmak biz diyorlar. Ya yapmıyorlar, ev işi yapıyor onlar da.
Bak hani şey.
Evi temizliyorlar, işler yapıyorlar.
E sen oğluna demiyor musun bak bu gelin gelmiyor, böyle sorun oluyor.
Ya buraya gelmez.
Hiçbir gelin gelmiyor mu?
Yok ha, hiç taze gelin var mı burada?
Hal oynamaya gelirler, yemek yemeye gelir onlar.
Onlar şimdi giyinir gelir, düğüne gelirler.
Ay buranın ne güzel büyükleri ya vallahi gençleri.
Orta yaşlı kadınlar yapıyor burada bu işleri.
Ama siz yaşlı değilsiniz ki.
O işte.
Onlar süslenecek, püslenecek, hazıra gelip yiyecekler, içecekler, oynayacaklar.
He he. Tabii ya. Ha?
Onlar da oy, oyuna gelecek onlar da.
Yemeği yer, hal oynar onlar. Gelin gider. Ye ye.
Soğanı niye yemeyedin de salatalığı yiyorsun o zaman? Hı?
Soğan acı.
Ben de ağzımın tadını biliyorum hayat.
He.
Ya işte gelin olacaksın yarın sen de.
Hmm.
Ha, seni kaynana burada salatalık yedirir.
Anne, neye karar verdiniz?
Fasulye fazla olursa küçük bir kazana tekrar yapalım.
Bu çok mu oldu?
İşte çok mu oldu orada?
Haşlalı, haşlayalım da.
E çok olursa ne olacak ki? Köylü çok, gelen giden yer anne.
Köylü çok bununla da pişirecek alacak diyeyim.
Bu kazan küçük mü gelir buna? O zaman büyük kazana koyacağız ha.
Büyük kazana koyacağım.
Ha, o zaman yer değiştirelim.
Yemekten çok koyma Ayşe.
Kız bu ne? Bu ne?
Bu keçi yağı.
Keçi yağı mı?
Hı?
Nereden buldun bunu?
Evden.
Keçi yağı mı koyuyorsunuz yemeklere?
Çok kuru fasulye.
Ha, kuru fasulyeye keçi yağı mı koyuyoruz?
Koş cebine koş.
Hı hı.
Nereden buldunuz bunu peki?
Kurbandan.
Kurban kestik ya.
Ha, Kurban Bayramı'nda keçinin iç yağı mı bu?
Hı hı, iç yağısı.
Dibinizlere bırakıyor, isteyenlere böyle lazım olur diye kullanıyor.
Ha. Ha, bunu kim getirdi? Sen mi getirdin?
Ben getirdim.
Ha, ay faydalı komşu. Komşu musun sen?
Komşusuyum.
Ay ne güzel ya. Peki bu daha mı lezzetli oluyor abla?
Hı hı, tabii.
Lezzetli olur.
Gerçekten mi? Ben bunu da ilk defa duyuyorum ha anne.
Etin az olursa bundan bırak, tatlı olur.
Etin az olursa. Peki bugün etimiz çok mu?
He, az.
Et çok bugün, et çok.
Çok etimiz.
Bizim aşçı zaten göz kararı her şeye karar veriyor. Et orada haşlanıyor mu anne?
Bak yine
Ay gözüm yandı.
Ha, orada kemik haşlanıyor.
O kemik ne olacak peki?
Dolma pilavı yapacak o.
Suyuyla.
Suyuyla.
Et ne olacak?
Et de kuru fasulyeye olacak.
Anne olmuş mu?
Az kaldı oluyor.
Olmuş olmuş. Tamam.
Yetmez mi bu?
Yeter.
Daha gidip getirelim mi?
Yok yeter.
Buna bakayım mı anne? Dur bir bakayım. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. İyi, iyi karıştı. Hani ya?
Kız çok ağırmış bu kız. Abo dur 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 bir dakika ya. Ay.
Şimdi bir yerine bir şey olur da başımıza böyle olur bunda da.
Allah korusun anne. Ama bu karıştırılmadı. Karıştırmak lazım değil mi?
Ya karıştıramıyorsun niye diyeyim?
E al karıştır anne. Ne bağırıyorsun ya?
Getir getir.
Ha? Ama biz bu ete su koymadık.
Koymadık koymadık. Salçasına tabii mi?
Anne sen de karıştırmıyorsun zaten. Bak başkalarına karıştırtırıyorsun.
Niye diyeyim? Onlar, onlar.
Neden? Çok havalısın aşkım.
Çok havalıyım. <laughs>
Vallahi bütün angarya işleri <laughs> kızlara yaptırıyorsun. <laughs> Sen ancak tadına bakıyorsun.
Koy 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 koy.
Bu salça az mı?
Bir daha koy da yeter şey.
Anne bu ne salçası?
Yeter. Yeter biber.
E soğan kavrulmadan koyulur mu?
Koyulur koyulur. Çok mu bilmiyorum şey kız.
Yok yok almayın. Kıpkırmızı olsun. Almayın almayın.
Olur olur.
Kıpkırmızı olsun ya. Kuru fasulye öyle bembeyaz dupdurusu olur mu kız?
Olmaz bebeğim, bu sizin Olmaz salçalardan da.
Bu bizim salçalardan değil mi anne?
Evde ya, evde yapılır.
He, e domates salçası koymuyor musunuz? Tadı acı olur.
Getir elimi get koyucuk ha. Az koyun bir eşik olur kızım.
Ha. Oh ben de salçayı çok severim vallahi. Onun hepsini koy. Olmaz mı?
Olmaz canım. Çok olur.
Yalnız ben senin bu işten bir şey anlamadım anne.
Ne diyeyim?
Soğanı hiçbir şey pişirmeden her şeyi birbirine karıştırdı.
Yeter Hatice. Hatice yeter hadi.
Nasıl olacak bu yemek?
Şimdi cana bakın, yemek yiyorsun sen burada mısın?
Evet, buradayım.
Ha tamam. Sen bu bunu yemen lazım.
İçindeki o etleri haşlamadan, soğanı kavurmadan salça mı koyulur?
Sen ne biliyorsun düğün yemeği?
Misafirsin diye seslenemiyorum.
Senin çelik kazanda yaptığına benzemez bu.
Niye anne?
Ama bak bunda kaç kilo şey pişecek.
Tamam ama et haşlanmadı.
Tamam haşlama, kavur.
Soğan kızarmadı.
Kavrulur, kızarırsa güzel olur. Ha kızardı deminden beri sen şuralarda oyalanırken.
Hayır. Hayır, soğanı koyduğumuz gibi salça koyduk. Ayol ben başındaydım.
Olsun beraber kavrulur o şimdi. Sen canın kokmaz.
Çiğ kokacak bu yemek, ben size söyleyeyim.
Aha kay kaynaya baksana.
Daha daha yok mu?
Çiğ kokmaz o.
Zaten böyle yemekler hep lezzetli olur Elif anne.
Tabii.
Senin nedir bu gelinleri senden çektiği ya?
Yok çekmez ya. Onlar kendileri oturdu, yemeklerin hepsini ben hazırladım. Oğlanlarına verirken de. Tabii ya.
Ha, sen onlara yaptın diye mi onlara yaptırıyorsun?
Tamam iyi, ne yapalım bu iş şeyle, yardımlaşmayla.
Onlar diyor ki millet laf eder, biz oturmamız lazım. Bu taraf diyor ki gelinler otururken nasıl başkasını soğan soyduruyor.
Tabii ya. Ha. Kardeşinin, evet evet kardeşinin hanımları oturuyor. Başkalarına soğan soyduruyor.
Ama anneciğim ne yapıyoruz?
Şimdi, şimdi dövme pişireyim şimdi.
Dövme.
Hı.
Bu yemeğin adı dövme, öyle mi?
Dö dövme, pilav, dövme pilavı.
Pilav. Ha. Pirinç pilavı gibi bir şey mi bu?
Soğanla salça koydum.
Salçayla soğanlı nasıl pilav yapacaksın tek başına?
Bu güzel olur. Et suyuyla da pişireyim bak. Şimdi yapayım da gör bakayım.
Ne koyacağız içine başka?
Bu da koyacağım buna.
Ha, ha bu bildiğimiz bizim şey aşurelik buğday ha anne?
He.
Salçayla soğanla pişiriyoruz. Pilav oluyor.
Pilav oluyor.
Ay çok merak ettim vallahi. Et suyu var mı?
Loş diyorlar.
Loş diyorlar.
Ha.
Ha bu bildiğimiz bizim şey aşurelik buğday ha anne?
He.
Salçayla soğanla pişiriyoruz. Pilav oluyor.
Pilav oluyor.
Ay çok merak ettim vallahi. Et suyu var mı?
Et suyu kaynıyor.
Ha, et koyacak mıyız?
Et de koysak koyuyor, koymazsak koymuyor.
Varsa koyacağız.
He varsa koyacağım.
Kaç saat pişecek bu hava anne?
Pişenecek, pişecek işte.
Ama sen e, kuru fasulyeyi önceden ıslatmamıştın.
Islatmam.
Eti önceden haşlamamıştın.
Haşlamadım.
Soğanı kavurmadın.
He.
Bu nasıl pişecek? Bu üç gün pişmez.
Pişer pişer. Pişti ha.
Vallahi ben neyse bir burnumu sokmayayım da bakacağım tadına, gerçekten merak ettim.
Azıcık yavaş kaynasın da bak.
Sen evde de böyle mi yapıyorsun anne?
Evde de böyle yapayım.
Hiç kavurmadan hiçbir şeyi.
Evde de hiç yemek yapmayayım. Evde gelin var, kız var, yapıyorlar.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
E niye sana yemek yaptırmıyorlar?
Yapmıyor.
Senin elin az yemeğe alışkın değil herhalde, ondan mı?
He, az yeme, teyze pişiremem.
Pişiremez misin? <laughs> Gerçekten mi?
He.
E bu da zor iş be anne.
Bu da zor iş işte.
Git el aleme kazan kazan yemek yap, evde bir kaşık yemek yapama.
Gene yapayım, ne diye yapmayayım, ne diyeyim.
Yapıyor musun?
Yapayım da onlara güveneyim, terk ettim, evi terk ettim.
Senden güzel yemek yapıyorlar mı?
Yapıyorlar, yapıyorlar.
Bence yapamıyorlardır. Köylerde böyle düğünlerde yemekleri erkek aşçılar yapar. Burada neden kadın aşçı yapıyor?
İşte bizim burada o ahlak yok. O ahlak yok bizim burada.
Ha.
Ne bileyim bilmiyorlar.
Erkekler beceremiyor mu?
Beceremiyor.
Niye beceremesinler canım? Siz de bu erkeklere demediğinizi bırakmadınız vallahi.
Yapmıyorlar, bilmiyorlar.
Öğretmediniz mi?
Öğretmedik.
Niye kadınlar bütün işi burada görüyor o zaman?
Alayımız görüyor, evet. At at at.
Kız ne kadar çok salça. Aa, aa. Kazan kazan salça koyuyorlar kız bunlar yemeklere. Ekşi olmuyor mu anne?
Olmaz. Sen de hepine bir mana buluyorsun.
Ya.
<laughs>
Vallahi ya. Kaç yıldır aşçısın anne?
on beş yıldır aşçıyım.
Bu kadar işine karışan oldu mu hiç?
Yok.
Tuzu az, yemeği çok, salçası çok.
Karışmayın diyeyim, karışıyorsanız siz gelin başına diyeyim.
Değil mi? Bak ben de başındayım ama bana iş vermiyorsun.
E, ne diyeyim, sen de müsevirsin, ne diyeyim.
<laughs> Ay kıyamam ya. Ben gideyim vallahi hak ettim.
Yürü git, yürü git gayrı.
Ay tamam hadi vallahi ben gittim. Hava anne beni kovalıyor. Kadın haklı, ne yapsın? Ben artık yemeklerin tadına bakmaya geleceğim. Yemekler pişti. Havva teyzem yanımda.
Ya.
Yemek ekibi yanımda. Çok bahane buldum da bu yemeklerin bir tadına bakayım.
Bak.
Bakayım mı? E hadi bismillahirrahmanirrahim. Allah! O kadar da laf ettim vallahi, inşallah güzel olmuştur Havva anne. Ha?
İnşallah.
Ay. Herkesin elinde o kadar büyük çömçeler var. Bana niye bunu verdiniz kız?
Yok yok, sen onun anancağızın o sığar.
Ancak tatlandır.
<laughs>
<laughs> O zaman Havva anne bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Yiyorum.
Kızgın ha.
Bak bakalım, üvür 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 soğusun.
Sıcak ha.
Fasulyeyi ıslamadılar.
Islamadık.
Eti kavurmadın.
Kavurmadık.
Soğanı kavurmadın.
Hı.
Salçayı kazanla aktardın.
Hı.
Soğuk suyu döktün. Yetmedi, kaynar suyun üstüne tekrar soğuk su döktün. Bakalım Havva annem nasıl olmuş kuru fasulye. Kazanla kuru fasulye de ilk defa yiyeceğim vallahi. Anne sen bunu haşlamadın, ıslatmadın, nasıl böyle pişti ya?
Öyle bir şey işte. Aşçılık boşuna mı? Hı?
Ya bu işler lafla değil.
Lafıyla değil bu.
Öyle bir dağılmış ki yemin ederim. Kız bu keçi etinin kerameti galiba. Sen de kendi kendime yemek yaptım diyorsun.
Hiç sen beni elim yapmadı nasıl olsa.
<laughs>
Benim aklımın hele elim yaptı onu.
Hmm, ay bayıldım vallahi. Kuru fasulye testten geçti, onaylandı. Gerçekten yemin ederim çok güzel olmuş. Kızlar bir alkış Havva anneye. Bravo, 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 bravo. Şöyle vurun vurun kazanlara, şöyle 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 vurun vurun vurun. Bravo, bravo. Şimdi gelelim, loş muydu Havva annem? Hadi bismillahirrahmanirrahim. Açın. Kızlar, evet. Ay! <laughs> Şu görüntüye bakın ya.
Azıcık soğusun ha, kızgın ha. Bak kızgın.
Ağzım yanar değil mi?
Yanar ya.
Çok konuştum sana, biraz yansın ya. Sana çok laf ettim.
Yok kıyamam yakmaya.
Oy, bir kere öpeyim yağlı ağzımla.
<laughs>
<laughs>
Yıkılın üstüme yıkılma. <laughs>
Oo. Oo. Oo.
Hı.
Havva anne, ben yıkılmam ama bu loş muydu?
Hı. Dur.
Loş yıkılıyor.
Adam
Gerçekten yıkılıyor, yıkılıyor. Böyle bir şey olamaz ya.
olamaz mı?
Ay biraz daha yiyeyim ya. Hiç bizim pilavlara beklemiyor.
Ağzını yakıp üstün yanam.
Azıcık acısı da var. Çok güzel kız. Bu biber salçasının acısı mı?
Ben ona yaprak biber atayım.
Çok güzel. Yemin ederim çok güzel. O kadar laf ettim. Çok özür dilerim Havva anne.
Sağ olun.
Vallahi hakkını helal et.
Helal olsun, helal olsun.
İnsanlar boşuna nam yapmıyorlar. Boşuna meşhur olmuyorlar. Yemekler lezzetli olmuş. Ee, bu da ne demek oluyor? Ustanın işine karışmamak lazım. Burnunu sokmamak lazım, değil mi? Vallahi Havva annem hakkını vermiş. E o zaman biz bunu kutlayalım değil mi kızlar? Evet. Düğünden önce. Hadi o zaman çalsın davullar. Buralarda çifte telliyle kazanların başında oynamak adetmiş.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.